Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Hamsune kıssa çalışmaya devam ediyoruz. Hamsune ne demekti? elli demek. Kıssa da hikaye, kıssa. Allimni mimma allemekallah. Evet, yirmi altıncı hikayemiz. Allimni, bana öğret. Mimma allemekallah. Allahu Teala'nın sana öğrettiğinden bana öğret. Tabi Hazreti Lokman Hekim, Hazreti Lokman Aleyhisselam veya Lokman-ı Hekim olarak bilinen o hikmetli zat, ondan bahsedecek. Kable en yeb'asallahu Teala Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem bi miati sinine. Et kable önce, en yeb'ase göndermesinden önce Allahu Teala, Allahu Teala'nın Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bi miati sinin yüz, yüzlerce sene önce. Burada en bu fiili ne yaptı? Nasb etti. Bunun faili Allahu Teala, Muhammed'en bu fiilin mef'ulü oldu. Rubbema semani mi'e senetin. Belki de e, kaç sene önce? sekiz yüz sene önce. Semani mi'eti e, senetin. Evet, bu e, yüzün başına gelen e, sayılar e, bu mi'eyi çoğul yapmıyor. Normalde e, üçten ona kadar olan sayıların e, temyizi, yani saydığımız şey çoğul gelmesi gerekirken burada miat diye değil mi'e diye geliyor. Ve bu senede yüzün temyizi, bu da müfret ve mecrur geliyor. Rubbema neydi? Belki. Belki de sekiz yüz sene önce Aşe yaşadı. Lokmanul Hakimu. Evet, Lokmanul Hakim. Biz ne diyoruz? Lokman-ı Hakim diyoruz. Lokma, hikmetli Lokman yaşadı. Fî zâlike zaman. O zamanda. Kânen nâsu. İnsanlar yusafirûne fî turukin sa'betin. Yani zor yollarda yolculuk yapıyorlardı. Burası kânenin ismi, burası kânenin haberi. Ve kânû yerkebûne devâbbe. Ve onlar e, işte hayvanlara biniyorlardı. Burada vav kânenin ismi oldu. Yerkebûne haber oldu. Buradaki vav bunun faili. Devabbe mef'ulü. El hayle vel bigale vel cemale. Burada cemal değil cimal diye okuyacağız. Çünkü cemalin çoğulu. Ve burası ne oldu? Bu devabın temyizi oldu.
Ve burası ne oldu? İşte atlar, işte katırlar ve develer derken bu devabın bedeli oldu. Bedel. Ve fi ihda menatıkil uşbi bis sahrai, ve o çöldeki e, uşb ne? Yeşillik. Çöldeki çayırlık, otluk e, bölgelerin birinde ve fi ihda bakın birinde menatık mıntıkanın çoğulu. Birinde el uşbi ot, otluk, otlak, otlağı olan bir sahrayı çölde. Kâne yaişu yaşıyordu. Gulamun bir genç yaşıyordu. Gulamun esvedu. Bakın bu bunun e, sıfatı oldu. Nasıl bir genç? Siyahi bir genç. Enfuhu eftasu. Enfu burun demek. Eftas basık burunlu. Evet, burnu basık bir siyahi genç yaşıyordu. Kâne yaişu gulamun. Bu e, kâne e, şöyle baktığımız zaman e, kânenin ismi içinde huve, yaişu'nun faili gulam oldu. E, ve burada enfuhu e, eftas yine bu gulamın ikinci sıfatı oldu. Ve şefetahu ve iki dudağı da galizatani, kalın. Değil mi? Galiz ne? Kalın demek. E, ve fi ayneyhi gözlerinde ise berikun bir parlaklık var. Berik. Yedullu ala zekain yani zekaya delalet eden, zekaya işaret eden bir parlaklık. Bu fiil cümlesi bu berik'in faili nesi oldu? Sıfatı oldu. Değil mi? Berik'in sıfatı oldu. Kânel gulam e, bu çocuk Lokman. Kânel gulamu Lokman. Şimdi burası eğer kânenin ismi olursa gulam, Lokman bunun haberi e, olur. Yani bu genç Lokman idi olur. E, yahrusu kati'an burası da onun hali olur. Ama biz bunu yani Lokman'ı gulamın bedeli yaparsak o zaman ne olur? Bu genç olan Lokman, bu genç Lokman yahrusu kati'an kebiran minel e, ganemi. Bu yahrusu ne yapmak? Bekçilik yapmak. Değil mi? Bekçilik yapmak. Bekçilik yapıyordu kati'an. Katı ne? Sürü. Bir sürüye, kebiran büyük bir sürüye minel ganemi vel ibili yani koyunlardan ve develerden büyük bir sürüye bekçilik yapıyordu. Ve zâte yevmin ve bir gün akbele misafirun ala cemelin deve üzerinde bir yolcu geldi. Yebdu aleyhi ta'bu üzerinde yorgunluk gözüküyordu. Bu yebdu neydi? Gözükmek demek. Görünmek, gözükmek.
Üzerinde yorgunluk eseri vardı. İstekbelel gulamur racule. Ve bu genç yani Lokman bu adamı karşıladı. Bakın istekbele neydi? Karşıladı. Bi vecihin beşuşin. Güler yüzle. Bi vecihin beşuş. Güler yüzle karşıladı. Gailen şöyle diyerek. Burası da hal oldu. Merhaben hoş geldiniz. Ehlen ve sehlen. Evet, merhaba hoş geldiniz dedi. Enâhel müsafiru cemelehu bicivari Lukman. Enâhe ne değil? Çöktürmek. E, cemelle tabi kullanılıyor. Devesini çöktürdü. El misafir yolcu. Bicivari Lokman, Lokman'ın yanında. Bu Lokman tabi sonunda an eki olduğu için e, gayrimunsariftir. Yani tenvin ve kesre alamıyor. Ve selleme aleyhi ve ona selam verdi. Ve kâle dedi ki ene mut'abun, ben yorgunum. Ve sevfe esterihu ma'ake saaten. Senin yanında bir saat istirahat edeceğim dedi. Esra'al gulamu ila sahratin. Evet, bu genç hemen bir kayaya ne yaptı? Esra'a koştu. Tahte şeceratin sagiratin. Yani küçük bir ağacın altında olan kayaya. Bakın burası bu sahranın sıfatı oldu. Nasıl bir kaya? Küçük bir ağacın altındaki kaya. O kayaya koştu. Fehamele vi'aen fihi lebenun. Ve bir e, kap getirdi. Nasıl bir kap? Fihi lebenun. İçinde süt olan bir kap. Burası da yine vi'anın nesi oldu? E, sıfatı oldu. Kâne kat vada'ahu fi zilliha. Onu e, o ağacın gölgesine koymuştu. Evet. Fi zilliha. Ağacın gölgesine koyduğu bir kap ki içinde süt vardı. Ve ehaze ba'de temri vel hubzi. Ve biraz hurma ve ekmek de aldı. Ve delve ma'in. Ve bir kova e, da su aldı. Ve raca'a ile racul. Ve adama döndü. Yani adamın yanına geldi. Ve kaddeme ileyhil lebene vel ma'e ve ta'ame. Ve ona takdim etti. Sütü, suyu ve yiyeceği takdim etti. Ve kâle dedi ki İşreb ya seyyidi. İç ey efendim dedi. Ve kul ve ye e, Bismillahirrezzak. Rezzak olan Allah'ın adıyla ye. Teaccebe raculu min şehametil gulamil esved. Şehamet nedir? Mertlik demek. Mertlik, yiğitlik. Evet, bu adam bu siyah gencin mertliğinden hoşlandı. Bu teaccebe hoşuna gitti yani. Ee, evet, teaccebe veya şaşırdı de olabilir. Biz bunu e, evet, teacceber racul e, Min şehametil gulamil esved ve min husni kelamihi, ve onun güzel sözüne şaşırdı veya güzel sözünü beğendi. Ve ceale bi eklin, yemeye başladı ve yekulu li nefsihi, ve kendi içinden ne diyordu? Hâzel gulâmu abdun salihun. Bu genç salih bir kul. Fehuve yukaddimu li, bana takdim ediyor, yani bana sunuyor. Et-ta'ame, yemeği, Bismillahirrezzak, Rezzak olan Allah'ın adıyla sunuyor. Vel müminune billahi fi hâzihil ardı kalilune. Yani bu yerde, fi hâzihil ard, bu bölgede, bu yerde Allah'a iman edenler, vel müminune billah, Allah'a iman edenler kalilune, azdırlar. Tura, bu tura genelde ya tura diye aslında kullanılıyor. Tura ne? Acaba. Bakın acaba men yekunu seyyiduhu, bunun e, efendisi kimdir e, diye kendi içinde böyle konuştu. Se'eler raculul gulame, adam gence sordu. Ve arafe enne ismehu Lukman, ve isminin Lokman olduğunu öğrendi. Bakın burası enne ismi ve haberiyle arefenin nesi oldu? Mef'ulü oldu. Ve ennehu abduş şeyh. Evet, bir şeyhin, yani yaşlı birinin kölesi olduğunu da öğrendi. Ee, kim o? Beni el-Hishas veya Hashas da olabilir. Beni Hassas'ın e, kölesi olduğunu öğrendi. Kâne Lokman kerimen. Lokman cömert idi. Ke seyyidihi, efendisi gibi. Ellezî kâne yusâiduhu alâ idâfetil müsafirin. Yani misafirleri ağırlamada. Bu idafe burada ne manasında? E, misafir ağırlamak. Misafir ağırlamada ona yardım ettiği efendisi gibi. Feyyursilu ileyhi fil mer'a, ki merada ona gönderiyordu. El kesire minet taam. Yani çokça yiyecek gönderiyordu. Ve kâne Lukmanu eminen. E, o e, Lokman emin idi. Burada e, bakın şurası ara cümle, fil mer'a diye. Ara cümleyi genelde iki çizgi arasında buluyoruz. E, buna ne diyoruz? El cümletül mu'terida. Yani o meradayken, otlaktayken o efendisi ona e, çokça yiyecek gönderiyordu. Ve kâne Lukmanu eminen. Lokman güvenilir idi. Ya'teni bi ganemi seyyidihi inayeten kebireten.
Yani efendisinin koyunlarına veya sürüsüne büyük bir özen gösterirdi. Bu ya'teni özen göstermek, dikkat etmek yani. İnaye, bakın bunun mef'ulü mutlakı oldu. Ve kâne seyyiduhu, efendisi, ya'rifu emanetehu. Onun eminliğini biliyordu. Ve yukaddiru cühdehu. Ve onun çabasını takdir ediyordu. Bu cühde çaba demek. Yukaddiru ise takdir etmek. Yufekkiru fihi kethiran. Ve onun hakkında çok düşünüyordu. Ve yahdusu nefsehu kailen. Ve kendi kendine şöyle konuşuyordu. Elhamdülillahillezî razakani hâzel abdel muhlisel hakîme. Evet, beni bu ihlaslı, ihlaslı ne demek? Dürüst yani. Dürüst ve hikmetli, e, hikmetli köle ile rızıklandıran Allah'a hamdolsun. Elhamdülillahillezî, e, hamd o Allah'a olsun ki razakani, beni rızıklandırdı. Evet, burada şöyle baktığımız zaman e, ye birinci mef'ulün bihtir. Hâzâ ikinci e, mef'ulün bihtir. El abde bunun bedelidir. El muhlise de bunun sıfatıdır. E, Lekad tekâtheret ganemi e, ve ibili. E, gerçekten koyunlarım ve develerim çoğaldı. Tekâthere çoğalmak demek. Ve asbahtu meşhuren beynel kabail. Ve kabileler arasında meşhur hale geldim. Esbahtu oldum, hale geldim. Bifadl Lokman ve emanetihi. Lokman sayesinde ve onun emaneti yani emin oluşu sayesinde. Bifadl neydi? Sayesinde demek. Velem yense şeyhun, evet, şeyh unutmadı. Bakın velem yense unutmadı. Şeyh Benil Hishas. Bunu bakın ne olarak gördük? Şeyh'in bedeli olarak gördük. Mevakıfe Lokman el Hakime. Yani Lokman-ı Hakim'in mevakıf, yani işte durumlarını, kıymetini, dere, onun mertebelerini, derecesini unutmadı. Fakat talebe minhu zate yevmin, bir gün ondan istedi. En yezbehe şaten, bir koyun kesmesini istedi. Şat ne? Koyun demek. Ve yetiyehu bi ahsene kıt'ateyni fiha. Ve ondan en iyi iki parça. Bu kıt'ateyni iki parça. Bunu kat'ateyn diye okuyabiliriz. Evet, iki parçayı kendisine getirmesini istedi. Yani o koyunun en iyi iki yerini, iki parçasını. Fe'etâhu bil lisani vel kalbi.
Ve o da ona dili ve kalbi getirdi. Yani o koyunun dilini ve kalbini. Ve emerahu yevmen ahar, bir gün de ona emretti en yezbehe şaten, yine bir koyun kesmesini ve yermiye ve atmasını minha ehbese kıt'ateyni fiha. Yani onun en habis, en pis iki yerini atmasını istedi. Ferrema, bunun üzerine o da el lisane vel kalbe, dili ve kalbi attı. İnde izen teaccebe şeyhu ve se'elehu, o zaman şeyh şaşırdı ve ona sordu. Talebtu minke ya Lokman, ey Lokman senden istedim en te'tiyeni bi ahsene kıt'ateyni fiha, onun en iyi iki parçasını getirmeni istedim. Fe eteyteni, bana getirdin bil lisani vel kalbi, yani dilini ve kalbini getirdin. O koyunun dil ve kalbini. Ve talebtu en termiye ahbese kıt'ateyni fiha, ve iki tane en pis parçasını atmasını istedim. Fe rameytel lisane vel kalbe, sen yine dilini ve kalbini attın. Fe keyfe zalik, bu nasıl olur dedi. Kâle Lokman dedi ki li'ennehu leyse fil cismi, çünkü bir bedende eftalu ve la etyebu minhuma, bu ikisinden daha üstün, daha iyi bir şey yoktur. İzâ tâba ve hasena, bu ikisi eğer hoş olursa, güzel olursa. Ve leyse fil cismi, yine bedende yoktur. Ehbesu ve la esve'u, daha habis yani daha pis ve daha kötü. Min, minhuma, bu ikisinden daha pisi ve daha kötüsü yoktur. İzâ habuse ve sâ'e, eğer bu ikisi pis olursa ve kötü olursa dedi. Ve câe yevmun, bir gün e, geldi. Azime fihi şeyh ala emrin. Şeyh bir işe azmetti. Ve kâme min meclisihi, oturduğu yerden kalktı. Ve teveccehe ilel mer'a, ve mer'aya yani otluğa yöneldi. Ve ra'ahu Lokman. Lokman onu gördü. Fe esra'a listikbalihi, onu karşılamak için koştu. Ve da'a şeyhu yedehu ala ketifi Lokman. Ve şeyh Lokman'ın omuzuna elini koydu. Ketif ne? Omuz demek. Ve kâle fi atfin ve hanan, şefkat ve merhametle ona dedi ki ente hurrun ya Lokman. Sen hürsün, özgürsün. Ve hâzihil ganemu leke nısfuha. Ve bu koyunların da yarısı değil mi? Nısfuha senindir. Bu nısfı da yine ganemin nesi oldu? Bedeli oldu. Koyunların yarısı da senindir dedi. Sümme âneka şeyh Lokmane. Sonra şeyh Lokman'la kucaklaştı. Aneka. Ve huve yekûlu leh, ona şöyle diyordu. Leste abden, köle değildin. Len tekûne abden li ahadin ba'del an. Bundan sonra da kimsenin kölesi olmayacaksın dedi. Nale Lokmane, e, Lokmanu değil mi? Burada Lokman fail oldu. Lokman hürriyetehu, özgürlüğüne kavuştu. Bu nale, nail olmak, erişmek.
Ve kesure maluhu ve malı çoğaldı. Ve ihtâre zevceten tayyibeten salihaten ve e, güzel, e, salih, e, yani iyi bir eş seçti. İhtare ne demek? Seçti. Ve razakahullahu minha veleden feriha bihi ve Allahu Teala kendisiyle sevineceği bir evlatla onu rızıklandırdı. Ve ahsene terbiyetehu ve terbiyesini güzelce yaptı. Kâne Lukmanu yuallimun nase, Lokman insanlara öğretiyordu. Ve zâte yevmin ve bir gün akbele ila meclisihi raculun garibun. Onun oturduğu yere, yani meclisine garip bir adam geldi. Akbele. Ve se'elehu ve ona sordu. Entellezî sakayteni lebenen. Ee, sen e, bana e, işte süt, e, beni beni süt ile e, ne yapan, e, işte doyuran kişisin. Bu saka sulamak, doyurmak değil mi? O manalara gelecek. Yani sen bana su veren kişisin dedi. Ente burada ne oldu? Müpteda, ellezi haber. Burası da bunun sıla cümlesi. Ve et'amteni hubzen ve sen bana yedirdin e, ekmek ve temren ve hurma yedirdin. İndema e, evet kunte ter'a el ganeme, yani koyunları yayarken, güderken. İnde benil hishas, e, yani e, o işte Beni Hishas'ta, e, yani onun yanında koyunları yayarken. Kulli bana de e, keyfe sırte ila hadihil menziletil azime, yani bu büyük makama nasıl geldin? Sen daha önce koyun güdüyordun. Bu makama nasıl geldin dedi. Menzile makam, konum, azime büyük. E, Ecabe Lokman. Lokman cevap verdi. Ya ehi, ey kardeş, kullu insan yestati'u en yekune misli. Yani her insan benim gibi olabilir. İzettekallâhe, Allah'tan sakınırsa. Bakın iza burada şart anlatıyor. Allah'tan sakındığı zaman, yani takvalı olduğu zaman. Ve ahsene muameleten nas ve insanlara iyi muamele ederse. Ve amene ve inanırsa, iman ederse bi ennallâhe vahdehu huvel hâliku ve rezzak. Yani Allahu Teala'nın tek olarak Halık, yani yaratıcı ve rezzak olduğuna iman ederse. İnde izin hetefer racul. O zaman, bakın inde izin, o zaman hetefe fısıldadı. Er racul. Adam ona fısıldadı. Ne dedi? Allimni, bana öğret. Mimma allemekallahu ya Lokman. Ya, ya Lokmanu dedik değil mi? Evet. Ey Lokman, Allahu Teala'nın sana öğrettiğinden bana da öğret diye ona fısıldadı diyor. Ve burada bitiyor. Gelecek bölümde başka bir kıssa ile buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.